Duyduk Duymadık programından Beyaz TV ekranlarında herkese tünaydın. Bugün de sizler için alanında uzman konuklarla dop dolu bir program hazırladık.
Ekranlarınız başına hepiniz hoş geldiniz. Ben estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Ahmet Duymaz. Bugün yaşama dair çok güzel sohbetler edeceğiz. Programın sonunda da estetik ve güzellik bölümümüzde sizlere değerli bilgiler vereceğim.
Şimdi ilk konumuzun az sonrası var, sonrasında buradayız. İlk konumuz genel cerrahi uzman operatör doktor Serdar Gürsul ile programımız açılış yapacağız. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz Serdar Bey.
Sağ olun, teşekkürler hocam.
Obezite üzerinde konuşacağız. İlk olarak obezite açıklanalım. Obezit nedir ve obezit bir hastalık mı acaba?
Evet İvan Hanım, aslında en güzel sorulardan biri bu. Obezite bir hastalık mıdır? Çünkü şu an toplumda, günümüzde obezite sanki bir estetik kaygı gibi görülüyor. Aslında obezite çok son derece ciddi ve çok ölümcül bir hastalık. Dünya Sağlık Örgütü de obeziteyi şöyle tanımlıyor. Pandemik, yani sürekli yayılan, kronik, yani çok uzun süren ve son derece ölümcül bir hastalık olarak kabul ediyor. Yapılan çalışmalarda da şu an dünyada bizim önleyebileceğimiz ölüm sırasında sigaradan sonra ikinci ölüm sebebi obezite.
O kadar ciddi bir sorun demek ki.
Evet, o kadar ciddi.
Çünkü aynı zamanda başka hastalıklara neden oluyor değil mi?
Tabii hocam, kesinlikle. Yani obeziteyi sadece bir görsel sorun, bir estetik kaygı olarak görmemek lazım.
Hı hı.
Bugün günümüzdeki en sık kronik sebep hastalıkların altında hep obezite yatıyor. Nedir bunlar?
Hı hı.
Tip 2 diyabet dediğimiz şeker hastalığı, hipertansiyon dediğimiz yüksek tansiyon, birçok kanser türü, kadınlarda meme, bağırsak kanseri gibi, erkeklerde yine kolon kanseri, bağırsak kanseri gibi, kadınlarda yine adetle ilgili, gebelikle ilgili sıkıntılar, karaciğer yağlanması, kesinlikle hocam uyku düzensizliği, kesinlikle yani kalp hastalıkları, yani aklımıza gelen kronik, yani son derece ciddi hastalıkların hepsinin altında obezite hastalığı maalesef yatıyor.
Kolon kanseri, düzensizlikler, ateroskleroz, koroner arter hastalığı. Hı hı. Peki kim obezdir? Bir nümerik olarak, sayısal olarak kime obez deriz?
Obezite dünya... Tabii. Şimdi bu aslında en çok hastalarımızdan gelen soru bu. Hocam ben obez miyim? Hocam ben ameliyat için uygun muyum?
Hı hı.
Nasıl biletiriyorsunuz?
Evet, obeziteyi Dünya Sağlık Örgütü şu şekilde tarifliyor. Vücut kitle indeksi dediğimiz bir oran var. Bu oran nasıl bir oran? Kilomuzu iki kere boyarak böldüğümüz ve hesapladığımız bir oran.
Hı hı.
Çok kolay arama motoruna yazarak izleyicilerimiz bunu çok kolay hesaplayabilirler. Orada otomatik programlar var. Ama kendimiz de çok kolay hesaplarız. Kilomuzu iki kere boyumuza bölüyoruz. Örnek veriyorum, 100 kilo bir insan düşünelim. Boyu da 2 metre olsun. 100'ü 2'ye bölüyoruz 50. Bir daha 2'ye bölüyoruz 25.
Hı hı.
Bakın bir sayı çıktı.
Hı hı.
Bu sayı sizin vücut kitle indeksiniz.
Hı hı.
Tamam.
Eğer bu sayı 30'un üstüyse 30 ile 35 arasıysa siz fazla kilolu ve birinci derece obez sayılıyorsunuz.
Hı hı.
35 ile 40 arasıysa ikinci derece obez sayılıyorsunuz. 40'ın üstü ise üçüncü derece yani morbid obez sayılıyorsunuz.
Morbid obez.
Burada işte en çok aşama şu: hocam ben şu kadar kiloyum, ameliyat olabilir miyim? Biz sadece kiloya bakarak ameliyat kararı vermiyoruz. Burada vücut kitle indeksine bakıyoruz. Türkiye'de de dünyada da genel kabul görüşü şu: eğer vücut kitle indeksiniz 35 ve üzeri ise, yani ikinci derece ve obezseniz, ek hastalıklarınız da varsa ameliyat için uygun bir durumda olmuş oluyorsunuz.
Hı hı. Normal değerleri söyleyelim izleyicilerimiz için.
Normal 20 ile 25 arası normal, 25 ile 30 arası da fazla kilolu oluyor.
25 arası. Hafif kilolu. Hafif kilolu.
30'un üstü obezite sınıfına giriyor.
Tamam.
Bunu çok kolay hesaplayabilirler. Mutlaka benim bütün danışanlarımdan, hastalarımdan, yakın çevremden istediğim vücut kitle indeksinizi hesaplayın ve mutlaka grubunuzu görün ve o gruba göre de uygun çözümlerle fazla kilolarınızdan kurtulun.
Kilogram bölü metrekare.
Kesinlikle aynen hocam.
Tamam.
Orada öyle ölçülüyor zaten. Kim ameliyat için uygunsa kim değilse, değil mi?
Aynen. O vücut kitle indeksine göre karar veriyoruz.
Hı hı.
Eğer vücut kitle indeksi 35'in üstüyse hastanın tansiyon, şeker gibi ek bir hastalığı varsa ameliyat için uygun. Vücut kitle indeksi 40'ın üstüyse, yani o buldukları sayı 40'ın üstüyse, diyet ve egzersizle başaramıyorlarsa ameliyat için uygun hastalar.
Evet. Peki hangi yöntemle yapılıyor obezite ameliyatı?
Evet. İvan, bu kapalı yöntem dediğimiz laparoskopik bizim tıpta kullandığımız, hocam çok iyi bilir.
Hı hı.
Kapalı yöntem. Yani bunun ne avantajı oluyor hastaya? Küçük deliklerden girerek bu ameliyatı yapıyoruz. Bazen hastalarımız şaşırıyor. Hocam nasıl bu kadar küçük deliklerden bu ameliyatı yapıyorsunuz? Bu da tıbbın bize getirdiği, teknolojinin bize getirdiği, mutlaka hastalarımız için,
Teknoloji.
Sizin işi bayağı kolaylaştı teknoloji.
bizim için de <laughs> evet kolaylaştırdı. Yani el övünür atalarımızın dediği gibi.
Alet işler, el övünür.
Kesinlikle o kadar zor ameliyatlar artık yeni teknolojiyle o kadar bizim açımızdan kolay, hastalar açısından güvenli ki. Bu ameliyatı küçük deliklerden girip yaptığımız için, yani laparoskopik dediğimiz yöntemle, kapalı yöntemle hastalarımız hem çok çabuk iyileşiyorlar,
İyileşiyor.
Hı hı.
ağrıları az oluyor, bir an önce hastaneden çıkışları oluyor çok kısa sürede, hem de normal yaşantılarına.
Ne kadar kalıyor hasta?
Hastanede ortalama 3 gün biz tutuyoruz hastalarımızı.
3 gün.
Ama hastalarımızın bu kapalı yöntemle yapıldığı için hem normal hayata dönüşleri hem de işe dönüşleri çok çabuk oluyor. Bu da hem onlar için bir avantaj hem de ekonomi için, maliyet için büyük bir avantaj sağlıyor hastalarımıza.
Uzun mu sürüyor bu ameliyat?
Yarım saat sürüyor ortalama.
Yarım saat, o kadar.
Evet, yarım saat. <laughs> Evet.
Tabii. Anestezi süresiyle belki 1 saat, 1 saat 15 dakika uyudu, uyandı.
Bir saat kesinlikle hocam haklı.
Çünkü ön hazırlığı biraz daha zahmetli.
Genel
İşte varis çorapları giydiriliyor, o daha zahmetli. Ameliyattan daha uzun sürüyor ön hazırlığı.
Yani genel
anestezi genel olarak.
Genel anestezi.
anestezi, yani hocamın dediği gibi belki hastanın ameliyathaneye giriş ve çıkışı bir saat sürüyor ama hastanın hazırlanıp benim girip benim çıkmam yarım saat sürüyor.
Ameliyat cerrahinin işi 30-35-40 dakika.
Yani o zaman çok zor bir ameliyat değil sanki.
Teknolojinin sayesinde.
Zor bir ameliyat değil demiyorum. Aslında zor bir ameliyat.
Riskler var mı ameliyatında?
Risk tabii her ameliyat gibi obezite ameliyatında riskleri var.
O da var ama yüzde kaç?
Ama hastanın Tam yüzde veremeyelim ama şöyle diyelim, hastanın mevcut durumu yani vücut kitle indeksi yüksekse hastanın o şekilde yaşaması ameliyattan kat kat riskli.
Hı hı.
Tabii ki her ameliyatın belli bir riski var ama biz burada zaten hastalarımızı çok geniş bir check-up yapıp ameliyat aldığımız için bu riski de minimuma
Hı hı.
Hazır giriyorsunuz zaten.
indiriyoruz. Tabii ki, tabii mutlaka çok geniş.
Tabii ameliyattan önce tüm ameliyatlarda olduğu gibi tabii ki endokrin, dahiliye, gerekirse kardiyoloji, ilave
Bu önemlileri önce alınır.
Psikiyatri, diyetisyen tabii.
hastalıkları varsa psikiyatri, diyetisyen taraf, çünkü ameliyat sonrası bir takım önerilerde
Hı hı.
Tabii tabii.
bulunacaksınız. Hepsi değerlendiriliyor.
Hı hı.
Preop dediğimiz ameliyat öncesi aşaması aslında ameliyattan daha uzun sürüyor.
Daha tabii tabii.
Evet.
İnanın hocamın dediği gibi ameliyat kısmı bizim için en kolay kısım.
Hazırlama.
En kolay kısmı ameliyat kısmı.
Çünkü 30 dakikalık ama ameliyattan önce hazırlama bazen bir gün sürüyor.
Evet.
Yani o kadar işler sistemli olmasına rağmen bir günümüzü alabiliyor ameliyat öncesi hazırlık.
O zaman hasta bir rejime giriyor mu ameliyattan önce?
Şöyle çok yüksek kiloları evet bir rejime sokuyoruz. 200 kilo ve üzerileri.
Hı hı.
Bir kilosunun %10'unu kaybetmesini istiyoruz. Yani 20 kiloya yakın bir kilo. 200 kilo için konuşursak. Ama tabii tabii.
Mortalite çok belirgin artıyor zannedersem.
Kilo ama diğer hastalara çok öncesi bir rejim yok. Aslında ne kadar rejim yapsa o kadar iyi ama maalesef o hastalar bu rejime uyamıyor.
Bir ay mı? Bir ay önce mi? 10 gün önce mi rejim yapmaya başlıyorlar? Ne yapıyorlar?
Aslında ne kadar önce yapsa o kadar iyi ama bu hastalar zaten rejime ve diyete uyamadıkları için ameliyata yönlendirdiğimiz için genelde hastalarımıza uygulatamıyoruz diyeti.
Tabii.
Ama kesinlikle haklısınız. Ameliyat öncesi bir diyete başlayıp vücut kilo vermeye yani yıkımla başlarsa tabii ki
Vücudu hazırlamak lazım.
Hı hı.
çok daha ameliyat sonraki süreç sağlıklı geçiyor dediğiniz gibi.
Evet.
Peki obezite için hangi ameliyatları yapıyoruz hocam?
Temelde aslında hocam iki tane ameliyat var. Tüp mide dediğimiz halk arasında sleeve gastrektomi olan gıda kısıtlayıcı ameliyatımız.
Sleeve gastrektomi. Hı hı.
Yani bu ameliyatı yaparak mideyi küçültüyoruz ve alınan gıda miktarını yani kalori miktarını azaltıyoruz.
Hı hı.
İkincisi de gastrik bypass dediğimiz hem gıda alımını azaltıcı hem de kalori emilimini yani yeni bir yol yaparak hastanın gıda alsa bile daha az kalori emilmesini vücutta sağlayan gastrik bypass ameliyatı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu ameliyatı yöntemini tercih etmemizde hastanın kliniği önemli mi? Hangi hastaya hangi yöntemi tercih edeceğiz?
Kesinlikle çok önemli hocam. Obezite ameliyatları şöyle kişiye özel olmalı. Bir kere hastanın neden kilo aldığını bulmamız lazım.
Hı hı.
Yani hasta çok kalori tükettiğim için kilo alıyor yoksa hiç egzersizim yok kilo alıyor. Onu bulmak lazım mutlaka. Ona göre ameliyat yöntemini seçmek lazım. Çünkü gerçekten bazı hastalara mesela tüp mide dediğimiz sleeve gastrektomi ameliyatı yapıyoruz ama hasta bir senede kilo verse bile tekrar kilo aldığını görüyoruz.
Tekrar almaya başlıyor.
Uygun ameliyat olmadığı için.
Doğru.
Kişiye özel. Yani biz bunu hastalarıyla konuşup hastanın kilo alım sebebini de iyice irdeleyip diyetisyenlerle ve asistanlarla beraber ondan sonra uygun ameliyatı seçiyoruz.
Hı hı.
Yani biraz obezite ameliyatları kişiye özel olmalı.
Doğru.
Peki ameliyat sonra kaç kilo verebilir ve süreç?
Şöyle İvan Hanım, hastalar genelde 6-9 ayda o kendileri açısından tatmin edici kiloyu veriyorlar. Yani bu fazla kiloların %60 ile 70 arasındaki kısmı ilk 6 ayda veriyorlar. Yani ilk ay çok hızlı kilolar veriliyor. Ama 12 aya kadar bu kilo verme süreci devam ediyor.
Özel bir rejim uygulanıyorlar yoksa mide zaten küçültülüyor için zaten çok fazla miktarda yemek yemiyorlar dolayı.
Evet. Ameliyattan sonra diyet yok açıkçası. Yani biz özellikle diyet yaptırmıyoruz.
Hı hı.
Zaten diyeti başaramayan hastalar olduğu için sadece bir aylık uymaları gereken bir program var ameliyat güvenliği için. Yani ameliyattan dolayı bir sıkıntı
Hı hı.
Hı hı.
olması için. Ondan sonra tam tersi oluyor. Aslında bugüne kadar o hastamızın, danışanımızın bütün yakınları çok yiyorsun, yeme diyen çevresi artık şuna dönüyor. Hiçbir şey yemiyorsun, öleceksin, mutlaka bir şey ye.
Evet.
Dediğiniz gibi küçük bir mide olduğu için mide hem az kalori alıyor hem de iştah alan, iştah salgılayan kısmı çıkardığımız için hastanın iştahı kalmıyor.
Korku da var ama.
İki tane hasta için çok önemli mekanizma. İştah yok ve az yiyip doyma var. Bu sayede de çok ciddi kilolar veriyor hastalarımız.
Peki ameliyat oldu, hasta yatağına aldık. Oral alım, ağızdan alım hangi gün başlıyor? Süreci kısaca bir özetler misiniz? Ameliyat sonrası ilk hastane sürecini.
Evet. En çok aslında hastalarımızın merak ettiği bu soru hocam. Hocam ben ne zaman içeceğim?
Hı hı.
Sanki günlerce, haftalarca bir şey yiyip içmeyecekmiş gibi düşünüyorlar.
Aç kalacakmış gibi.
Biz hemen ertesi gün ameliyatın 24. saati, yani hasta bugün 11'de ameliyat olduysa ertesi gün sabah 11'de ilk suyunu içiriyoruz. O gün daha çok sıvı besleniyor hasta. İşte su, elma suyu, kemik suyu, et suyu gibi.
Rejim 1 diye yapıyoruz zaten onlara.
Evet, rejim bir tıptaki şeyle. Şöyle bir program uyguluyoruz. Bir hafta sıvılar, ondan sonraki hafta çorbalar, üçüncü hafta püreler, dördüncü hafta katılar.
Hı hı. Hı hı. Hı. Yavaş yavaş kendine alışarak.
Yavaş yavaş aynen. Ben özellikle kadın hastalarımız çok iyi anlıyor. Şöyle diyorum. Yeni doğmuş bebek midesi sizin mideniz.
Hı hı.
Aynı onların sırası gibi yeni doğmuş bebek midesine davrandığımız gibi midenize davranacağız. Böyle bir kıvam olarak geçiş yapıyoruz bir ay. Yani ben bu bir aylık süreci 2000 küsur ameliyat yaptım. Daha zorlanan hasta görmedim. Çünkü hasta kilo verdikçe de daha motive oluyor ve iştah da olmadığı için bu bir aylık süreç hastalar için çok kolay geçiyor. Yani zorlanan hastam yok.
Sadece yağ gitmiyor. Bir de şekeri varsa değil mi?
Tabii tabii.
Onu anlatır mıyız? Yani bu tip 2 diyabetin
Ekstra hastalıklar.
Hı?
zaten altta yatan etken patogenezi obezite.
Obezite, evet, insülin direnci ve obezite.
İnsülin direnci. Dolayısıyla onunla biraz konuşalım mı? Yani obezitesi hastanın sorunları azaldıkça eşlik eden hastalıklar da azalıyor.
Hı. Hastalıkları da.
Biraz onlardan bahseder miyiz?
Hı? Hocam yayının başına siz de eklediniz ne kadar hastalık aklınıza geldi obezite deyince, işte koroner arter hastalıkları, şeker, tansiyon, kalp, bazı kanser türleri.
Hı hı.
Bakın bunların hepsi kiloyla gelen hastalıklar.
Hı hı.
Bu ameliyat mucize olarak bu hastalıkları bitirmiyor.
Yani şeyi geçtik.
Bütün onları hiç söylemiyorum hocam.
Diz artropatileri, onlar geçtik.
Evet.
Servikal disk hernileri, lomber disk hernileri.
Aynen, kesinlikle, kesinlikle ölümcül olan kronik hastalıkları bahsediyorum.
Tabii.
Zaten sayarsak bugün program yetmez obezite
Evet.
Hı hı.
hastalıkları. Ben hastalarıma hep şöyle diyorum. Ameliyat bir mucizevi olarak sizin bu hastalıklarınızı bitirmiyor. Ameliyat kiloyu bitirdiği için ve bu saydığımız bütün hastalıklar kiloyla geldiği için kilo gidince bu hastalıklarınız da yok oluyor ve ciddi anlamda yani şeker %99, tansiyon %90 tamamen bitiyor. Hastalar bazen buna inanamıyor gerçekten biteceğine ama doğrusu da bu. Yani obezite yok ettiğiniz zaman hani bu diyetle de bu kiloyu verseniz bu hastalıklar gidecek. Yani ameliyat mucizevi bir şekilde yok etmiyor.
Hı hı.
Hasta diyet olsun, egzersiz olsun, spor olsun, ameliyat olsun, hangi yöntemle kilo verirse versin bu ek hastalıklarından kurtuluyor zaten.
Ne kadar güzel bir çözüm.
Çok güzel. Bir de şeker hastalığı ile ilgili bir özel bir ameliyat da var.
Evet, kesinlikle. Ameliyat. Hı hı.
Diyabet ameliyatı diye geçti.
Evet.
Onlardan bahsedelim mi biraz?
Tabii şimdi hocam şeker ameliyatı şöyle. Aslında bir gastrik bypass ameliyatı o da.
Hı hı.
Obezite ameliyatlarından biri. Tabii biraz daha teknik olarak farklı oluyor. Bağırsak boyları, yeni mideyle bağırsak arası yaptığımız yolun santimleri farklı oluyor. Hani onu...
Aslında biraz önce demiştiniz yani obezite kişiye özel yapılmalı cerrahi teknik.
Evet, kesinlikle evet haklısınız. Orada o teknikte farklılıklarla aslında o da bir obezite ameliyatıdır. Şeker hastalığı yok oluyor. Mekanizma olarak şöyle. Mide bağırsak arası yeni bir yol yapıyoruz. Gıdalar çok çabuk ulaşıyor bağırsağın son kısmına.
Hı hı.
Oradan salgılanan hormon da pankreastan insülin salgılatıyor.
Hı hı.
Bakın burada en kritik nokta pankreastaki insülin salgılanması, rezervi.
Rezerve.
O yüzden ameliyat öncesi şeker hastalarına biz obezite hastalarından daha detaylı inceleme yapıyoruz.
Çok da önemli.
Pankreasında yeterli rezerv varsa ameliyatta çok ciddi başarı sağlıyoruz.
Tabii.
Yoksa sağlayamıyoruz. O yüzden bir tık daha obezite ameliyatlarının daha genişini yapıyoruz. Eğer istediğimiz rezerv varsa gerçekten başarı oranları çok yüksek.
Çok doğru.
Peki bu ameliyattan sonra ne kadar süreçten spor yapabilir? Yani ne zaman başlayabilir? Ne zaman aktif hayatında
Gündelik hayata dönmesi, spor
Hı hı.
dönebilir?
yaşamına dönmesi.
Bu da çok sorulan sorulardan biri İvan Hanım. Teşekkür ederim. Şimdi burada şöyle biz hemen aslında spora başlıyoruz. Yürüyüş. Hastayı ertesi gün yürüyüşe başlatıyoruz. İlk bir ay daha çok böyle kardiyo dediğimiz, yani asla ağırlık olmadan yürüyüş olabilir, yüzme olabilir, böyle çok hafif bisiklet olabilir. Bunları hemen başlatıyoruz. Üçüncü aydan sonra da ağırlık çalışabiliyorlar. Ama ilk 3 ay daha böyle soft sporlar ve yarışmalı sporlar istemiyoruz. Basketbol gibi, futbol gibi.
Kardiyo hafif şekilde
Evet, kardiyo hafif bir şekilde. O da geçişli 3. aydan sonra da ağırlıklı sporlara başlayabiliyorlar.
kas yapmaya
Evet, çünkü o eriyen yağ dokularını kasla doldurmaları lazım.
yağlar artık.
O da şey gerekiyor mutlaka. Eforlu egzersizler gerekiyor. Bunun için de programlarımız var. Ayrıca bu ameliyatlar o kadar çok yapıldı ki hocam da biliyordur.
Hı hı.
Artık spor salonlarındaki hocalar da bu ameliyat sonrası programları biliyor. Yani eskiden bizi çok ararlardı. Hocam ameliyat olmuş, hangi program vereyim? Şimdi inan arayan hiç spor hocası kalmadı. Artık onlar da göre göre öğrendiler.
Onlar da öğrendi.
Tabii bu da bizim elimizi kolaylaştırıyor. Aslında hoşumuza gidiyor.
Tabii. Evet, çok gündemde zaten bu ameliyat.
Evet.
Benim bir arkadaşım da anlattı. Böyle bir ameliyata girmedi ama balon yuttu.
Hı hı.
Biliyor musunuz?
Evet.
Bir açıklama alabilir misiniz bana bu balonu?
Ha, tabii. Şimdi orada da amaç yine gıda alımını kısıtlamak. Zaten nasıl kilo verebiliriz? İki şekilde. Ya alacağımız gıdayı kısıtlamamız lazım ya da yaktığımız kaloriyi arttırmamız lazım.
Hı.
Balon ameliyatı da bu gıda kısıtlayıcı ameliyatlardan biri. Düşünün İvan Hanım, şimdi mideniz 1000 cc. Bunun içine ben bir 500 cc'lik balon koyuyorum.
Evet.
Ne oldu? Mideniz 500 cc'ye düştü.
Küçültüyor.
Yani eskiden iki porsiyon yemek yerken örnek veriyorum bir porsiyon yiyip doyacaksınız ya da bir porsiyon yiyorsanız yarım porsiyon yiyeceksiniz. Mide balonun şöyle bir dezavantajı var. Evet, koyduğunuz zaman hasta 3 ay 6 ay olarak az yiyip kilo veriyor.
Hı hı.
Ama balonu çıkardığınız zaman hasta aynı iştah ve eğer beyin de aynı mekanizmayla, yani yine o iştahla giderse hastalar maalesef tekrar kilo alıyor.
Geri dön.
Kabul edilen bir yöntem, kesinlikle ben de uyguluyorum uygun hastalarıma. Ama etkinliği obezite cerrahisi kadar değil sonuçları ama
Yani nüks daha fazla görülüyor.
Yani tekrar kilo alma daha fazla görülüyor.
Evet, tabii kesinlikle. Ama obezitenin tedavilerinde kanıtlanmış ve Dünya Sağlık Örgütü tarafından da kabul edilmiş bir yöntem balon yöntemi.
Balon tedavisi.
Yani şeyde o balon patlamaz ve bir Allah korusun bir şey olmaz değil mi?
<laughs> Yok yok.
Yani şeyde bayağı
Zaten patlasa da bir sorun olmaz, çıkartılıyor zaten.
Yok da tabii ki
Üstte bir liga.
kendi kendine patlamıyor yani.
şöyle hocam, onların genelde içi boyalı, o sıvı olmuş oluyor.
Hı hı.
Patladığın zaman hastanın büyük abdestinde de idrarında o renk olduğu için hasta anlıyor.
Farkına varıyor.
Doktora başvurduğu zaman doktor eğer endoskopla çıkarabilecek bir balonsa çok rahat çıkarabiliyor.
Zaten endoskopla çıkartılıyor.
Yani endişe edilecek bir durum olmuyor.
Bir durum değil.
Anladım. Tamam.
Çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol konumuz olduğunuz için. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Ben teşekkür ederim.